Çocuklara şiddet konusu var. Eee, o konuda ne düşünüyorsunuz? O da çok gerçekten acı bir olay.
Evet, yakın dönemde yaşadım. Yani geçen sene, geçtiğimiz eğitim döneminde, eee, okul bahçesinden içeri girerken, eee, çocuğuna şiddet uygulayan bir velimizin olduğunu duydum ve bu beni çok etkilemişti.
Çok yanlış.
Yani iki üç gün aklımdan çıkamamıştı maalesef.
Tabii, travma ve o çocuk sevgisiz büyüyecek, şiddete yönelecek ve normalleştiriyor.
Evet, evet.
Demek ki bu yapılabilir diyor.
Değil mi?
O da başkasına uyguluyor.
Heh, değil mi? İşte aslında bunu düşünebilsek, o kadar, eee, kolay ki aslında bu düşünce, o kadar net ki, yani çocuğu sadece okula gelmek istemiyor diye şiddet uygulayabilen bir baba.
Yani okuldan iyice soğuyabilir çocuk.
Düşünün ki Evet, evet.
Çünkü ters tepki yapar.
Aynen öyle. Yani sadece orada çok, emm, ya bir çocuktan bahsediyoruz. dört beş yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz.
Tabii.
Ona el kalkmaz ya. Yani ses yüks yani evet, hani sesin yükseltilmesi bile bana, eee, şey ürkütücü gelirken bir çocuğa el elin kalkması o çok başka bir, eee, duygu.
Acımasızca bir yaklaşım bu. Çok yanlış, kesinlikle.
Yani, eee, umarım Evet, evet, evet.
Sevgi vermek lazım çocuklara.
Umarım bu bu tarz mevzularla en kısa zamanda artık hiç, yani tamamıyla kaldırılmaz.
Evet. Evet.
Çünkü biliyorsunuz sadece fiziksel şiddet değil. Yani, emm, eee, psikolojik şiddet en önemlisi.
Tabii, hepsi. Psikolojik, her şey.
Yani sevgi, eee, göstermek varken ya çok güzel bir çocuğa sahipsiniz.
Tabii.
Biliyorsunuz artık çocuk sahibi olmanın çok zor olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Tüp bebek yapıyor insanlar ya çocuk sahibi olabilmek için ve nice paralar harcanıyor. Ya sen o çocuğa sahipsin. O kadar önemli, güzel bir varlığa sahipsin ki ona ne yaparsan yap az.
Evet.
Hangi arada fırsat buluyorsun da şiddete başvuruyorsun?
Çok yanlış gerçekten.
Yani o yüzden demek istediğim, elimizdeki varlığın ne kadar önemli ve değerli olduğunu bilsek, inanın davranış şeklimiz çok daha farklı olur diye düşünüyorum.
Tabii. Son olarak